Demek ki bir emrini yapmaya niyet ettik, çalışmaya başladık. Boş vaktimiz kalır mı? Kalmaz arkadaşlar. Bir şartı, evet, namaz insanı bütün kötülüklerden alakoyuyor diye alakor buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peki biz kendimizi gözden geçirelim. Neden? Demek ki namazın şartlarını, kurallarını hakkıyla eda etmediğimizden dolayı. Eğer gerçekten hadesten tahareti gerçek manada yapsak, necasetten taharet, yeryüzündeki bütün pislikleri temizlemek, setr-ü avret, evimizi, ailemizi, toplumu, kafamızı, kalbimizi temizledik ve setredeceğiz. Bir daha kötülüğün, batıl inancın, batılların, yanlışların girmemesi için setredeceğiz. Setr-ü avret çok geniş. İstikbali kıble. Kurtuluş ancak bu Kur'an'a sarılmakla olur. İstikbal göklerdedir. Kabe Arap'ın olsun diyenler bu ülkede hükümranlık sürdüler. Onun için istikbal kurtuluş demek, kıble yönelmek demek. Allah bu kitapla bize hidayete çağırdı. Biz bu kitaba yöneleceğiz. İşte bu kitabı okuyacağız, anlayacağız. Bu kitapla amel etmek için hayatımızı setredeceğiz, koruyacağız, örteceğiz. Setr-ü avret. İstikbali kıble, biz bu kitapla doğru yol bulacağız. İstikbali kıble, bakın tüm hayatımızı içine alıyor. İstikbali kıble, vakit, her anımızı Allah'ın emri üzere yaşamaktır istikbal vakit. Niyet, biz Allah'ın rızasını kazanmak için çalışacağız. Niyet deyince biz sadece namaza duracağımız zaman niyet ettim yatsı namazını kılmaya deyip işi bitiriyoruz. Öyle değil. Evet, o mecbur namaza dururken yapmamız gereken niyet farzdır. Allah'ın emridir. Ama adam namaz kılıyor. Hangi vaktin namazını kıldığını, kıldığı namazı niçin kıldığını bilmiyor. Çocukluğumda sordum. Cuma namazından sonra kıldığımız 6 rekat daha namaz vardı ya. Cuma namazı kaç rekat? 10 rekattır arkadaşlar. Daha yeni yeni bu millet uygulamaya başladı. Ondan önce 16 rekat cuma namazı kılıyorduk. Soruyorum, cuma namazı kaç rekat? Delikanlı babasıyla cumaya gelmiş. Sadece farzı kılmış gitmiş, cuma namazını 2 rekat biliyor. Sordum birisine kaç rekat cuma namazı? İşte babasıyla gelmiş. İşte ilk 4 rekat sünnet kılmış, 2 rekat farzı kılmış gitmiş, 6 rekat diyor. Veyahut da işte 16 rekat diyor.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kıldığı cuma 10 rekattır muhterem Müslümanlar. 4 ilk rekat sünnet, 2 rekat farz, 4 rekat son sünnet. Hangi namazı kıldığın niyetini bileceksin. O kıldığın namazın niyetini yapacaksın. İşte farzdır. Yoksa Allah yüzümüze çarpar. Feveylül lil musallin. Vay o namaz kılanların haline diyor Allah. Adam namaza duruyor, kimin huzuruna durduğunu bilmiyor. Veyahut da ne niyet ettiğini bilmiyor. Soruyordum, sordum. Ya zuhru ahir ne demek? Ne niyet ediyorsun diyorum kıldığın namaza? Zuhru ahir. Ya ne demek zuhru ahir diyorum, ben de bilmem diyor köyüm hocasının, köyümün hocası, imamı. Çocukken sormuştum bunları. Ya zuhur öğlen demek, ahire kalan namazı kılıyorum diye söylediler ama bilmiyordu. Onun için bileceksin arkadaş, niyet farzdır. Ne yaptığını, ne namaz kıldığını, hangi vakti namazını kıldığını bilecek bir Müslüman. Evet. Sonra gelelim şimdi, saat yetmez artık, epey oldu. Namazın içindeki şartlar. Nedir o? Birincisi iftitah tekbiri alıyoruz değil mi? İftitah tekbiri. Yani şunu biz ortaya koyuyoruz. Ya Rabbi, senin huzuruna geldim. Bu 6 tane emrettiğin şartları yapmak için çalıştım. Yapmaya çalıştım. Yapmak için mücadele verdim. Huzuruna geldim ya Rabbi. İşte sana teslimim ya Rabbi diyoruz. Ne yapıyoruz? Allahu Ekber diyoruz. Allah büyük. Allahu Ekber. Sonra iftitah tekbir, kıyam. Yani ya Rabbi dik dur dedin, dik duruyorum. Eğer ölüm olsa doğruluktan vazgeçme buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Dik dur. Demek ki kıyam, ayakta durmak, Allah emrettiği için Allah'ın huzurunda durmak. Öylelerini duydum ki ya yiğidin allı yere mi gelir diyor. Allah korusun bu sözü bir adam eğer bilerek kasıtlı söylerse imanı gider. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki öyle bir zaman gelecek ki insanlar ağızlarından çıkan kelimeyle imanları gidecek, farkında olmayacak. Bundan 30-35 sene evvel biz üstada sormuştuk hocamıza. Hocam bu nasıl olur? Üstad bize hocam demişti ki arkadaşlar bir kişi hiç düşünmeden elini kulağına atar, haşa.